Ver bakayım ya. Teşekkür ederim.
Siz de mi polissiniz?
Yok, ben emekliyim.
Emekli ne demek?
Çocukluk gibi bir şey. Şimdi sen çalışmıyorsun ya, kafan rahat. Onun yaşlanınca olanı. Ben de çalışmayacağım, benim de kafam rahat. İkimiz de aynıyız yani.
Böyle mi yani?
Aynen böyle. Yalnız ikimizin arasında bir fark var. Benim bir çocuğum var. Çok yaramaz bir herif ya. Yani ondan çok uğraşıyorum. Beni çok uğraştırıyor bu herif ya.
İnşallah tanışırız. Bana da yeni bir arkadaş lazım. Okuldakilerin hepsini dövdüm babam yüzünden.
Vay anasını ya, aferin lan sana. <laughs> Oh, öyle mi dövdün, böyle mi dövdün ha? Sen... <laughs>
Alo, bir şey mi oldu?
Yok bir şey, neredesin?
Ödümü patlattın ya. Niye bu telefondan arıyorsun o zaman?
Ya neredesin dedim.
Adliye.
Efendim? Bir saniye. Yenge, telefon size.
Alo.
Yağmur?
Ne yapıyorsun sen ya? Selami'nin telefonunun ne işi var sende?
Ya ne olur ne olmaz etrafındaki herkesin numarasını yazdım.
Allah'ım sen aklını koru.
Yağmur hemen şu işe yaramaz doktor kuzenini ara, ona ihtiyacımız var. Yaralı bir herif var ve ölemez, tamam mı? Bak gizlice bizi hastanenin arka kapısından alsın.
Barca'ya mı bir şey oldu?
Ya bir kez dediğimi yapar mısın ya? Oluk oluk kan akıyor.
Ya kim?
Beni aklayacak olan adam.
Yok, soldaki ilk oda.
Yok Zeynep burada. Gitti Amerika'ya, kongreye gitti.
Var çünkü değil mi? O zaman ne bileyim bir güvendiği arkadaşı bir cerrah söylesin bize. Bak bu herifin yaşaması lazım, tamam mı? Yoksa ölürse ben aklanamam.
Sen mi vurdun adamı? Doğru söyle.
He ben vurdum Yağmur. Yatırımın üzerine 30 yıl daha eklemek istedim.
Neredesiniz?
Ümraniye.
Şile'ye sap hemen.
Ne var kızım Şile'de?
Sen dediğimi yap, Şile'ye git. Ben şimdi konum atacağım, oraya gelecek doktor.
Kim?
Şimdi bu adam konuşursa her şey bitiyor mu?
Tamam güvenilir mi kim?
Ya dediğimi yapar mısın? Gider misin Şile'ye? Ben şimdi göndereceğim doktoru oraya.
Ya Yağmur Allah aşkına.
Bir şey değil.
Şile'ye gidiyoruz. Yaşamayacak bu.
Yaşayacak.
Barbaros. Ya senden çok büyük bir iyilik isteyeceğim ama gerçekten gerçekten çok büyük. Yani bunu yaparsan hayatım boyunca minnettar kalırım sana.
Demiray sana bir şey bıraktı mı? Numara falan?
Kartını vermişti. Burada.
Abinle birlikte çıktıklarına göre ben onları arayıp ulaşayım onlara.
Siz bu Demiray'ı hatırlıyor musunuz okul zamanlarında?
Hatırlıyorum, hatırlıyorum. Zaten ben de onunla şaşırdım ya. Sorunlu bir herifti.
Sorunlu mu?
Aha. Rahmetli Sadri'nin odasını yaktı.
Odasını mı yaktı?
Evet. Sonra da kovuldu zaten.
Yağmur arıyor. Efendim Yağmur? Ne? Yağmur ne diyorsun? Ha. Ha tamam, tamam.
Ne oldu? Ne var?
Şifreli bir şeyler söyledi. Bir şey olmuş. Ben sana haber vereceğim uygun bir zamanda dedi.
Ben polis telsizinden öğrenirim.
Tamam. Ben de bir şey öğrenirsem size haber veririm.
Yok verme, verme. Yüksel bizi dinletiyordur. Seninle karşı karşıya geldiğim zaman konuşuruz.
Tamam.
Ben artık sinirlenmiyorum.
Çok güzel müdürüm. Ben çıkayım mı o zaman?
Çık tabii evladım. Çık. Hatta binadakilere söyle onlar da çıksınlar. Nasıl olsa bir işe yaradığınız yok. Boşu boşuna devletin suyunu, elektriğini, sifonunu kullanmayalım. Değil mi? Ben de çıkayım. Herkes çıksın. Ulan şu hale bak ya. İki kaçak adam bizim beceremediğimiz işleri beceriyor. Biz burada devletin imkanlarıyla, mazotuyla, arabasıyla, tankıyla, topuyla, tüfeğiyle Semih Karan denen adamı bulamıyoruz. Bu iki adam gidip buluyorlar. Bir de alıyorlar.
Ya müdürüm şimdi adam dediniz biraz Ronaldo ile Messi gibi adamlar.
<laughs> Sen bir de bunların fanısın öyle mi? Ulan bana bak. Benim asabımı bozma. Suçu ve suçluyu övmekten seni şimdi nezarete attırırım ha. Yıkıl karşımdan! Nereye? Ara şu Demiray denen adamı. Araç teslimat işini erteledik falan diye bir şeyler söyleyin. Buyurun çay kahve ikram edeyim. Size zahmet olmasın ben ararım. Hadi lan çabuk!
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.